Merhaba, kanamalarda ilk yardım anlatacağız. Bunun için Musa'yı alalım mankenimize. Şimdi burun kanamasından başlayalım. Burnu kanıyor. Asla sümkürtme, suyun başına götürme, yıkatma. Arkaya hayır, çünkü boğaza gidip yabancı cisim olarak kaçabilir. Hafifçe başını öne eğdik. Burun kanatlarının bittiği yer, yani yumuşak kısma 5-10 dakika sıkıca bastırdık. Durmaz ise sümkürtmek yok. Derhal de hastaneye götürüyoruz. Tampon uygulaması da yapmıyoruz. Eğer kulak kanadıysa, bilinç açıksa sırt üstü ama bilinç kapalıysa yan yatırıyoruz. Kanayan <laughs> kulak aşağı kalacak şekilde. Ama biz bir bez falan varsa bez de koyuyoruz ki hastaneye gittiğimizde ne kadar nasıl kanadı bunu görebilmek adına. Fakat eğer dış kanama var ise dış kanamaları damar yapısına göre üçe ayıracağız. Atar damar, toplar damar, kılcal damar. Atar damar kanamasının rengi açık kırmızıdır. Kesik kesik fışkırır tarzda akar. Toplar damar kanaması koyu renkli sızıntı şeklindedir. Eğer kılcal damar kanaması varsa küçük nokta nokta kabarcık vardır. Önce kanamalı olan kısım kişiye mümkünse sırt üstü yatıralım. Eğer iyiyse hafifse oturtturabiliriz. Kolunda kıyafet vardı. İlk yapacağın şey kıyafeti bir sığa. Neden sığıyoruz? Kanama buradan sızıntı ama belki kanamanın odak noktası burada. Odak noktasını bulabilmek adına. Peki odak noktasını bulduk burada. Bir bezde eğer ki kanama hafifse baş parmaklarla, eğer ki ağırsa elimizde sıkıca ne yapıyoruz? Kanayan yere bastırıyoruz. Peki 5 dakika birinci bezi böyle sürekli basılı tuttuk. Durduysa ne ala birine 1 1 2 yarattırıyoruz. Ama durmadı ise 5 dakika bastırdık. Bu bezi kaldırmadan ikinci bezi bunun üzerine sıkıca bastırdık. 5 dakika yine böyle bastırdık. Kaç dakika oldu? 10. Hemen elimizde tutalım. 10 dakika böyle bastırdık. Durmadıysa üçüncü hak olarak basınçlı bandaj yapıyoruz. Eğer varsa elimizde elastik bir bandaj, yoksa şöyle bir bezi bağla ve düğümü de üzerine at. Basınçlı bandaj ne işimize yaradı? Bastırdım. Benim başka hasta varsa gidip başka hastaya müdahale etmeme, 112'yi teksem aramama ya da hastayı arabaya atıp da götürmeye, yani hastayı nakil etmeye yaradı. O yüzden dolayı bu basınçlı bandaj bir diğer hastalara bakmaya, 112 aramaya veya hastayı taşımaya yardımcı oluyor. Fakat eğer bunu çok sıkarsak, parmak uçları gördünüz, beyazlamaya, karıncalanmaya başladı. Demek ki ben bunu çok sıktım. Biraz ne yapmam gerekiyor? Gevşetmem gerekiyor. Peki basınçlı bandajı yaptım, durduramadıysam dördüncü çare, yani son durum ne yapıyorum? Turnike yapıyorum. Bunları ne yapmıyorum? Açmıyorum. Peki turnikeyi artık çok basit.
İlk yardım çantalarında hazırlanmış turnikeler var. Bunlarla turnike yapabilirim. Şansa bak. Bunun içinden de turnike çıkmadı. Hemen ne yapıyoruz? Şöyle yapıp da turnike için kullanacağımız malzeme çekiyoruz. Fakat böyle bir malzeme yoksa turnikeyi nerelere nasıl yapılır ona bir bakalım. Turnike yapacağımız malzeme incecik bir malzeme olmaz. En az 5-10 santim genişliğinde bir kumaş parçası olacak. Lastik bir malzeme de olmaz. Bir de kesici, delici, sert bir malzeme de olmaz. 5-10 santim genişliğinde yumuşak bir malzemeyi aldım. Turnike burada bile olsa kanama taburaya yapıyoruz. Üst kol. Ayakta bile olsa kanama üst bacağı yapıyoruz. Yani tek kemiklerin olduğu yere yapılır. Kıyafetini sığadım. 5-10 santim genişliğindeki kumaş parçasını aldım. Hafifçe bir düğüm attım. Bir tane daha düğüm attım. Şimdi iki düğümün arasına kağıt, kalem olabilir, bir kumaş parçası olabilir. Sopa olabilir pardon. Kalem olabilir. Hemen aldım. Turn buradan geliyor. Döndürüyorum, döndürüyorum, döndürüyorum. Ta ki ne zamana kadar? Şuradaki kan kesilene kadar. Peki bıraktığımda açılır. Açılmasın diye hemen bağladım. Kör düğüm yapmıyorum. Fiyonkumu hemen attım. Çünkü sağlıkçıların arada bir bunları gevşetmesi gerekiyor. Eğer etrafta bir kağıt kalem varsa turnikenin T'sini yazdım. Saatini de yazdım. 14.00 görünebilir yerini turnikenin T'si 14.00 görülebilir yere yaptım. Ama eğer ki etrafta kalem ve kağıt yoksa hemen kanını aldım. Alnına T'yi yazdım. Bunlar sağlık ekibinin görülebilmesi için. Arada gevşetme yapmıyorum. Gevşetmeyi sadece sağlık ekibi yapabilir. Turnike yapma koşullarımdan bir. Denedim, kanamayı durduramadım. İkinci koşulda el, ayak, bacak koptu ise. Örneğin arkadaşımız pres fabrikasında çalışıyor. Parmakları koptu, parmaklar yerde. Şöyle yap bakalım. Şimdi böyle durumda parmaklar koptuysa, öncelik parmaklar değil tek başınaysam. Önce kanamayı durdurmak. Önce bir bezle basına kanayan yeri bir bastırarak kanamayı durduralım. Eğer durmadıysa basınçlı bandaj yapalım. Buna rağmen durmadıysa turnike yapalım. Geldik organa. Organı nasıl muhafaza etmemiz lazım? Örneğin bizim burada bir malzemelerimiz var. Organı aldık. Önce bunu neye sarmamız lazım? Bir beze sarmamız lazım. Asla yıkamıyoruz. Nasıl bulduk ise onu bir beze sardık. Şimdi etrafta hava geçirmeyen bir poşet arıyorum. Dur, pazar poşeti bulup geleceğim ben.
El ayak kopmalarında turnikemi yaptım. Şimdi organı bir beze sardım. Etrafta bulabileceğim bir pazar poşeti bile olabilir. Delik olmasın, hava da geçirmesin. Hemen bir poşetin içine aldım, bağladım. Şimdi bunu 2 ölçek buz, 1 ölçek suyu derin kabın içine koydum. Ya da soğuk bir şeyle hasta ile birlikte en geç 6 saat içinde hastaneye sevkini sağladım. Fakat bu kopmuş uzuvdaydı. Eğer uzuv kopmadıysa, örneğin arkadaşımız makineye kaptırdı, ayrıldı ama tam ayrılma olmadı. Şurada bir parçalanma var. Öyle bir durumda birleştir, temiz bir bezle sar, üzerine buzu koy, bu şekilde hastaneye götür. Peki iç kanamalarda ilk yardım. Kişinin iç kanama geçirdiğini nasıl anlarız? Bir yatırıp muayenesine başlamamız lazım. Hasta yerde yatıyor. İnşaat işçisi yukarıdan düştü. Baş, boyun, kaburgalarda ve karında bir yaralanma oldu diyelim. Böyle bir durumda kendi güvenliğimi, çevre güvenliği aldım. İyi misin dedim. Ih dedi. Yani bilinci açık. İlk değerlendirmeyi yaptım. Hemen birine 1 1 2 arattırdım. Şimdi ikinci değerlendirmeye bakıyorum. Kırık çıkık var mı? Kanama var mı? Vücudunun bir yerine bir şey saplanmış mı? Hastayı oynatmadan, hastaya zarar vermeden muayeneye baştan başlıyorum. Hafifçe fazla içeriye sert dokunmadan bir kafatasına bakıyorum. Kafatasında en korktuğum, kafatası kırılmış olabilir, yüz yaralanması olabilir. Yüz yaralanmalarında bakın deri ile kafa kemiği arasında kas dokusu ve fazla dokular yok. Direkt kemiğe bağlı. Yüz tamamen arkaya kaymış olabilir. Yani yüzün şekli değişmiş olabilir. Ya da buradaki bir parçalanma sonrası aşırı derecede durdurulamayacak kanama olabilir. Öyle bir durumda eğer kafatasına, beyne bir zarar gelmedi, kırılmadıysa baskıyla kanamayı durdurabiliriz, buz uygulayabiliriz. Fakat eğer kafatası parçalandı, beyin dokusunu da hissedebiliyorsan buraya çok fazla baskı yapmayacağız. Kafatası yaralandı, beyni de zarar gördüyse, gözlerin beyaz kısmı mor mor, göz altları morardı, şu elmacık kemikleri içeriye çöktü, kulaktan burundan kan, kanla birlikte ne de gelebilir? Şeffaf sıvı. Peki muayeneyi boyundan devam ediyorum. Eğer omurga zedelendiyse boyunda bir kitle veya ağrı meydana gelebilir. Göğsüne bakıyorum. Kaburgalarında haşır huşur sesler, eşitsiz nefes alışlar varsa, kaburgalar kırıldı, akciğere zarar geldi, akciğerde içeriden yaralandı ise öksürük tarzında köpük şeklinde ne meydana gelebiliyor? Ağızdan kan gelebiliyor.
Peki karnına darbe aldı. Karında karaciğer, dalak, mide, bağırsaklar içeride kanamaya devam ettiyse karın davul gibi şişmeye ve çok sertleşmeye başlıyor. Ağzında da kusmuk şeklinde kan gelebiliyor. Bunlardan bir veya birkaçını gördük ise iç kanamadır. Asla hastayı hareket ettirme, hareketle içerideki kanamayı arttırabilirsin. Hemen sırt üstü yatır, ayaklarını 30 ila 45 derece kaldır. Hangi pozisyonda bu? Şok pozisyonu. Üzerinde hemen ne yapıyoruz? Örtüyoruz. Peki bir şey yedirip içirelim mi? Asla. Bir şey yedirip içirmek zarar çünkü hasta ameliyat öncesi midesinin boş olması lazım. Ameliyata gitme ihtimali var. Bir şey yedirip içirmiyoruz. Tek yapacağımız sırt üstü yatır, şok pozisyonu ver, üzerini ört, derhal ambulansı yani 112'yi ara.